Arkadaşlar, Grand Scenic 3 polen filtresi değişimimizi yapacağız. Filtron karbonsuz antibakteriyel ve anti alerjen filtremizi aldık. Öncelikle önceki filtreyi yerinden çıkarmamız gerekiyor. Bunun için de öncelikle şu kısmı şu arkadan elinize bakın, ben bunu çıkardım. Şu kısmı elinizi arkadan şöyle sokup çekerek çıkarıyorsunuz. Diğer kısımlarda zaten yaylı tırnaklı, yani metal. Buradan çekip çıkarıyoruz. Sonrasında şurada bir tane torpidoya giden soğutma hortumumuz var. Dur, keşke ışığı açsaydım. Şöyle göstereyim, şu hortum. Bunu yerinden çıkarıyoruz. Ondan sonra el yordamıyla, ben daha önce tabi bunu yapmam dolayı biliyorum. Şurada kapağımız var. İki tane bunun yanında tutma yeri var. Tırnak kısmı. Oradan tutarak kapağı açacağız ve filtreyi çıkaracağız. Kapağı buldum. Şu an kapağı çıkardım. Kapak da çıktı. Kapağın şurada iki tane tutma yeri var. Şuraya şöyle tutup az bir bastırınca bu hemen yerinden şöyle çıkıp geliyor. Bu arada şu hortumu çıkardığımızda yukarıda bunu tutan bir kelepçe var. Onu da el yordamıyla şöyle hortuma şöyle geçmiş bir şekilde şu kısmını şöyle birbirine geçmesini kaldırıp bura açıldı mı bu ileri geri böyle hareket edebilir. Şimdi içerideki filtremizi çıkarıyoruz. Burada önemli olan filtremizin alt tarafını tutuyoruz, üst tarafını biraz aşağıya bastırmak ve bu üzerindeki Sardes'in filtresi, daha önce bakımda taktırmıştım. İstediğimiz tarzda bir filtre değil bu. Şimdi çıkınca zaten durumunda göreceğiz. İyice haşat olmuş bir şekilde çıkacak. Şimdi şöyle. Şimdi iki yeni filtre arasındaki farkı bakalım. Şimdi yeni filtremiz şu. Eskisi bu. Şimdi bu filtre yerine girip çıkarken şöyle ezildi. Ezildiği zaman bu içinde yamuk yumuk kalıyor. Ki bu daha evvel daha da çok kırılmıştı. Ben kenarlarını gene yapıştırmıştım. Emin olamayıp. Bakın içi pislik dolu, saç. Her şey buraya dolmuş. Bu artık tıkamış. Zaten üfleme performansı düşmüştü. Hatta fan ses bile yapıyor neredeyse. Islık çalar gibi böyle. Şu görmüş olduğumuz ise görmüş olduğunuz gibi filtronun bakın esnek çizgileri bu yönde. Çünkü bu girerken şu şekilde sıkışacak.
Kapağın olduğu yerden bakın şuradan geçmesi için kapaktan daha büyük bu. Bu şekilde sıkışacak. Şimdi bunu yerine takacağım ve kapağını takıp eski haline getireceğim. Önceki filtremiz karbonluydu. Ama piyasada bulunan mal Sardes. Bize lazım olan şöyle uzun olanından, uzun dikey çizgili, yani bu araç için yapılmış olanı gerekli. Yani sadece boyutlarının uyması yeterli değil. Elimdeki filtron 1351K, bir de 1267A vardı herhalde. O da karbonlu olanı. Ben bunu tercih ettim. Pek karbonluya ihtiyacım yok. Bulunduğum yerin havası temiz. Çok fazla trafikte de değilim. Egzoz gazı vesaire de almıyoruz. Şu an bu benim için yeterli. Fiyat olarak da uygun. Bu ne ya? Şöyle. Lan saç nereden girmiş arabanın önünden? Allah Allah. Şimdi diğer filtreyi takayım. Ondan sonra geri toplayacağım. Önce filtreyi takacağım, kapağını takacağım. Sonra hortumu tutacağım. En sonunda şuradaki kapağı takacağım. En çok dikkat edeceğimiz önemli olan konu bunu takarken bakın. Şurada ne diyor? Airflow, ok yönü. Yani nereden? Buradan girip buradan çıkacak. Bizim kaloriferin evaporatörü, yani kalorifer diyorum, klimanın soğutucusu alt tarafta olduğundan dolayı hava yukarıdan giriyor. Aynen bu şekilde takmam gerekiyor. Buna dikkat edin. Çünkü anti alerjen bakteri küf kısmı, koruyucu kısmı kaplaması bu tarafta. Ona göre ayarlanmış. Takalım yerine. Evet, şu anda yerine oturmak üzere. Bakın şöyle. Tabii karanlıkta odaklayamıyor biraz ama şöyle gösterebilirsem hava akış yönü şuradan aşağıya doğru yerine oturdu. Bakın şurası bükülme yeri belli zaten. Bu içine girince düzelecek. O nedenle çizgilerin bu şekilde olması gerekiyor, katlamaların. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dar yerden geçip içine oturacak. Şu anda yerine oturdu. Görmüş olduğunuz gibi. Kapağını takacağız. Hortumu bağlayacağız. Yukarı kelepçesi takacağız. Şuraya takınca işimiz bitti. Taktık hepsini. Öncelikle filtre kapağını, ondan sonra hortumu şuradan, bir de hortumun yukarı kelepçesi var. Onu da taktık. Şimdi şuranın kapağını taktığım zaman inşallah olacak. Evet, onu da taktık. Hiçbir yeri kırmadan, dökmeden işimizi hallettik. Şimdi bir aracımızı çalıştırmadan önce şu filtremize tekrar bakalım.
Bakın araları bayağı bir dolmuş durumda. Saçlar vesaire vesaire. İçi dolmuş, gözenekleri tıkanmış artık. Göremediğimiz ince tozlar bunu tıkamış. Görünenden çok görünmeyen var. Şimdi bunu bir vursam bayağı bir toz çıkar herhalde. Aracımızı bir çalıştıralım. Aracımızı çalıştırıyoruz. Nerede? Bastık. Klimamız devreye girsin. Hemen şöyle bir fanı bir sona getirelim. Fanı sona getirdim ki önceki filtreye göre bunun katlama yönleri farklıydı. Ne için? Esnemesi için. İçine girdiğinde dar yerden geçiyor. Daha böyle bir onu sıkıştırıyoruz. İçine girdiği zaman tekrar eski haline dönmesi lazım. Bu dönme hızını kolaylaştırmak için fan hızını sona getirince hızlı hava emeceğinden dolayı onu hızlı bir şekilde açıp yerine oturtur. Şu an bir de tüm havayı buraya vereyim. Bakayım fark edecek mi? Evet, şu an fark etti. Çünkü bu kadar üflemiyordu. Hatta fan çok hızlı çalışırken hani böyle sanki ucu tıkalı, borusunun ucu tıkanmış bir elektrik süpürgesi gibi böyle zorlanıp bir değişik bir ses çıkar. Onu bilirsiniz. Aynen o ses veriyor. Şu an çok rahat bir şekilde üflüyor. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Hiç toz da gelmedi. Bir şey de olmadı. Yollarımız da temiz. İşlem tamam. Bakın zaten karbonsuz olsa bile Bio Night System, Antibakteriya, Allergen Protection diyor. Her şey diyor, zarar verici olan birçok şey diyor. %100 engeller diyor. Yani her filtre filtre değildir. Yani kağıttan da geçirebilirsiniz, peçeteden de geçirebilirsiniz havayı. Yani daha bizim kullandığımız maskeler. Bunlar da bir filtre görevi görüyor ama bu kabin filtresi nasıl ki motorun sağlığı için bunu yapıyorsak kendi sağlığımız için de buna dikkat edeceğiz. Antibakteri, anti alerjen olmasa ne olur? Biliyorsunuz yani şimdi klima çalıştığı zaman o soğutucu kısım soğuyor. Soğuduğu zaman orası ıslanıyor, buz yapıyor. Bunlar filtreyle birbirine temas ediyor. Ondan sonra filtrenin üzerinde zamanla küf oluşuyor. Niye? Üzerinde bir sürü görmüş olduğunuz gibi şuradaki az önce şuraya koydum eski filtreyi. Bir sürü tozu var, pisliği var, bakterisi var. Hepsi bir araya geliyor. Nemli bir de ortam bulduğu zaman küf oluyor. Ondan sonra çoğu arkadaş diyor ki ben klimayı açıyorum, ilk başta bir küf kokusu geliyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor.
Kullandığınız parçalara arkadaşlar dikkat etmemiz lazım. Yani gidiyoruz bir yere veriyoruz. Usta değişti mi? Değişti. O takıldı mı? Takıldı. Ha, benim önceki taktığım filtre Sardes diye bir filtre. Piyasada bulunuyor. Hani fiyatlar aşağı yukarı aynı. Ama o filtre bunun için yapılmamış. Yani bu birçok aracı uyabiliyor. Mesela Trafic 3'e de uyuyor. Opel tarafında var. Gene Nissan tarafında var. Uyumlu araçlar var ama bizimkinin katlama yönleri önemli. Çünkü giriş bu taraftan sıkışarak giriyor yerine. O önemli. Öyle olmadan dolayı o zaten ilk kullanmadan önce zaten deforme oluyor. Siz bakmayın onu öyle sağlam durduğunda. O ilk girdikten sonra ben onu bir çıkardım, kontrol ettim. Deforme olmuş mu? Olmuş. Kenarları falan, hani şu katlamaların yapıştırıldığı yerler ayrılmıştı neredeyse. Ben onları tekrardan ısıtarak bir şey yaptım. İtinayla yerine taktım. O şekilde idare etti. Yani aracınıza ne takıldığını bilin. Hava sizin için bakın. Aracımızda çocuk koltuğumuz var. Ailece gidip geliyoruz. Yani yolda keyifli bir yolculuk. Uzun yolda zaten bu araba çok keyif veriyor. Yani içindeki havanız da iyi olduğu zaman, tertemiz olduğu zaman püfür püfür gidip geliyorsunuz. Hani aynı şekilde takarsınız edersiniz. Küf kokusu içinde bunaltıcı bir şekilde atıyorum yani tozu almaz ya da dışarıdan geleni tam filtre etmez. Yani kendi sağlığımız önemli. Araba ondan sonra geliyor. O yüzden bu daha önemli. Yani filtremiz iyi olsun. Ha, bunun karbonlusu ne yapıyor? Karbonun üzerinde karbon kaplama var. Karbon aktif bir bileşen. Yani böyle üzerine gelen birçok kimyasalla hemen birleşebiliyor, tutabiliyor onları. Ne işe yarıyor? Öndeki aracın egzoz gazının içindeki işte nitrik oksit mi? Değişik değişik kimyasallar var. Yani sanayi bölgesindeyseniz dışarıdan gelen gazlar, zehirli olabilecek, rahatsızlık verebilecek gazların birçoğu üzerinden geçerken üzerine yapışıp tutuyor. Tabi onun da belli bir ömrü var. Çok fazla maruz kaldığı zaman karbonun tutma kapasitesi de dolar zaten. Ben de kullanıyordum. Zaten son zamanlarda bayağıdan beri de zaten egzoz gazı falan öndeki durduğu zaman içeride alıyordu yani. Herhalde o da karbonun da ömrü dolmuş. O yüzden buna geçtim. Ya ben Kırşehir'deyim. Buranın havası temiz. Şey yok. İç Anadolu'nun zaten çölün ortasındayız. Yani burada fazla ormanlık da yok da hava da temiz yani. Ondan dolayı bunu aldım. Hem büyük sanayi bölgesinde olsam, trafikli olan bir yerde olsaydım K1267A mıydı? Öyle bir modeli vardı. Yani karbonlu olan. Onu almayı tercih ederdim. Çünkü sabah trafiğe gir çık gir çık, çoluk çocuk aile varsa yani en az etkilenmek için o daha mantıklı. Arkadaşlar inşallah faydalı olmuştur. Yarısı icraat, yarısı konuşma oldu ama hakkınızı helal edin. Sağlıcakla kalın.